Ya vallahi hikaye gibi. Bize de lazım böyle delikanlılar. Yılan sokmuş ses etmemiş, gözünden yaş damlamış da Efendimiz o damlaya uyanmış. Uyandırsanıza bir gün damlanızda siz de bizi. Bir gece bir göz damlası da bizim yüzümüze değsin de biz de o göz damlasına uyanalım. Yoksa işler çizgi film kalıyor. Yoksa işler kıraathanelerde Efendimiz'den bahsedenler gibi kalıyor. Yoksa işler siyer okuyup hayatını o siyerden bir haber yaşayan insanlar gibi kalıyor. Yoksa işler ilim olarak dolmuş ama amel ve aksiyon olarak adım atmayanlar gibi kalıyor. Onlar mücadele etmişler. Anadan, babadan, yardan, serden vazgeçmişler. Onlar vazgeçmiş, biz şikayet ediyoruz. Biz sıkıştığımız yerde kaçıyoruz. Onlar sıkıştıkları yerde sımsıkı sarılmışlar. Biz daraldığımız yerde gidiyoruz. Onlar daraldıklarında Efendimiz'e sığınmışlar. Onlar o karanlıkları en güzel günün aydınlığı demişler. Normal tuttuklarının 10 katı o işe daha çok yapışmışlar. Onların ahlakı böyle ahlaklar. Ebu Bekirleşemeyen Ebu Cehilleşiyor. Ömerleşemeyen Muğireleşiyor. Peygambere benzemeyen Müseylemetül Kezzab'a benziyor. İman var, küfür var, ortası yok bu iş. Ya birisi senin kalbini fethedecek, ya sen birisinin kalbini fethedeceksin. Ya birisi senin kalbini fethedecek, seni alacak bara klaba götürecek. Ya sen birinin kalbini fethedeceksin, alıp onu camiye götüreceksin, medreseye götüreceksin. Başka ihtimal yok.